Merhaba arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Evet, pazartesi video çekecektim. Ama elim gitmedi. Sizleri tedirgin etmek istemedim. Hasır dedim iki bin dört yüzün üzerine atmış endeks. Zaten hedefimiz iki bin dört yüzdü. Bakın pazartesi günü. iki bin dört yüzün üzerine attıktan sonra video çekmeye gerek yoktu. Hisseler zaten tutulmalıydı. Salı günü aşağıya doğru bir düzeltme yaptı. iki bin dört yüzün kırılıp kırılmayacağını görmek istedim. O da kırılmayınca yine gerek duymadım açıkçası ve endeks yine yukarıya gitti. Hisseler, sorduğunuz hisseler burada bir göz ucuyla izliyorum. Herhangi bir sorun yoktu. Dolayısıyla da beklemek mantıklıydı. Ben de onu yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım endeks için hedef ne verebiliriz diye arkadaşlar. Bakın hedef iki bin sekiz yüz yirmi yedi. Artık bundan sonra biliyorsunuz ben bu örneği Türk Hava Yolları'nda da vermiştim. Bir de kanal çizilebilir belki demiştim. O yüzden şimdi bunu siliyorum. Bakalım kanallarda karşımıza çıkabilecek herhangi bir şey var mı? Beraberce inceleyelim arkadaşlar. Aylık, uzun vade, şu da haftalık. Evet, haftalıkta herhangi bir şey görüyor muyuz? Beraber bakalım. Şöyle şurada bir tane kanal vardı. Sonra şuraya çizildi o kanal. Şöyle çizilebilir miydi? Bakalım. Evet, bu kanal da güzel gözüküyor. Belki bu kanal yukarıya taşınabilir. Bir bakalım beraber. Alta taşınabilir. Bakalım şimdi. Evet, altta da çalışmış. Gördüğünüz gibi. Bir sorun yok. Hemen yukarıya da bakalım. Ve yukarıda da kanal hedefine gelmiş. Evet. Çok ilginç. O zaman burası bir satış bölgesi oluşturabilir diyorum. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. O halde bundan sonraki yapacağımız hamlede şunları dikkate alalım. Bakın bu kanal rastgele bir kanal değil. Daha önce çalışan bir kanaldı. Şöyle de aşağıya çizdiğimizde hedefi göreceksiniz. Şu bakın. iki bin dört yüz üzerindeyiz ve bu kanalın da tam da kritik değerindeyiz arkadaşlar. Kanal değerimiz iki bin dört yüz seksen yedi. Endeks şu anda iki bin dört yüz seksen üç. En fazla neyi görmüş? iki bin dört yüz seksen altı nokta yetmiş beşi görmüş. Şimdi burada bir düzeltme gerçekleşme ihtimali var. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar bugün. Eğer bunun üstüne atarsa ve kalıcı olursa o zaman arkadaşlar hedefiniz iki bin sekiz yüz yirmi yedi olur ve kısa vade stop seviyenizde bu hafta için iki bin dört yüz seksen yedi, önümüzdeki hafta için de iki bin dört yüz doksan bir olur.
Bilginiz olsun. Viop'a bakmayacağım. Gidiyor zaten. E, detaylı bir analiz orada da yapılabilirdi ama hedef zaten yüksekti. Herkes de bol bol kazandı zaten. Alım yönüyle işlem yapanlar. Nereden satış açılabilir? Evet, buradan bakın iki bin dört yüz seksen yedi izlenir ve buna e, tepe olarak görüyorsanız şayet karar siz vereceksiniz. Geçtikten sonra ya da geçemediğinden sonra anlayabiliriz bunu. Tepe olarak görüyorsanız artık ne demektir arkadaşlar bu? Viop'ta da satış açılabilir pozisyona geldi demektir. Bakın burada da şu kanalları silelim. Bu kanallar hedefimizdi bizim, hatırlıyorsanız on beş dakikalıkta bakın nasıl geçildi ve koptu gitti. Hemen tamam bakmayacaktım ama yine burada bakalım. Şöyle silelim. Burada da yine benzer hareket yakalanabilir mi? Haftalığa geçip görelim. Benzer kanal hareketleri burada da gerçekleşmiş mi? Şunu alsak. Evet, burada bir kanal görüyoruz. Bakalım. Çalışmış. Sorun yok. Yukarıya çizdik. Taşıdık. Evet arkadaşlar bakın. Viop tarafında da ilginçtir. İlginçtir. Sağ tarafa uzatalım. Viop tarafında da dirence gelmişiz. Bu haftalık direnç bölgeniz arkadaşlar iki bin sekiz yüz yirmi yedi nokta yetmiş yedi. Eğer bu geçilir ve üstünde kalırsa iki bin sekiz yüz yirmi yedi nokta yetmiş yedi stopla ne yapabilirsiniz? Kağıtlarınızı takip, e, Viop'u alım yönüyle taşıyabilirsiniz. Ama baktınız ki iki bin sekiz yüz yirmi yedi geçilemedi. Önümüzdeki haftada iki bin sekiz yüz otuz iki geçemedi. O zaman buradan satış yeme ihtimali var. Bunun için ya buradan tepeden satış verirsiniz ya da arkadaşlar iki bin yedi yüz otuz dokuz kırılırsa ben satarım der. E, yolunuza devam edersiniz. Baktınız ki kanal kırıldı, üstüne de attı, onayı da alındı. O zaman arkadaşlar üç bin iki yüz yetmiş dokuz için beklenir diyoruz. Teknik analizin bize söylediği bu. Evet. Şimdi sorulan hisselerinize bakacağım. Endeks ve Viop'tan sonra unutmayın takip etmemiz gereken değer iki bin dört yüz seksen yedi. Evet, iki yirmi yedi üstünde, iki on yedi üstünde bu çim tutulabilir miydi? iki on, iki on yedi üstünde bakın bu çim tutulabilir mi? Tutulabilir. Haftalığı geçmiş. Ben iki bin iki yirmi yedi, iki on yediyi şurada demiştim. Burada da geçtikten sonra arkadaşlar ortaya yakın bir alım vardı. Ve taşınabilir. Artık stop değeriniz kaç olmuş oluyor? iki nokta on yedi. Nereye gidiyor dersek arkadaşlar bakın şunun direnci geçilmiş muhtemelen.
Fibo direnci iki yirmi yedinin üstünde tutulabilir. Hedefi iki altmış altı olur. Ama bu Fibo'yu buraya çektiğinizde işler değişir ve artık hedefiniz arkadaşlar iki kırk beş olur. iki kırk beşin üstünde kalırsa tutmaya devam edilir. iki yirmi yedinin üstüne attığı için zaten tutuyoruz. Bir de iki kırk beşi bekleriz. Bunun da üstüne atarsa beklemeye devam. Hedef iki altmış, sonra da iki doksan altı olur. Kısa vadede herhangi bir satış söz konusu olursa nereye gelir? Ben on beş dakikalığın rengini değiştirdim. Bakın kısa vade devam ediyor arkadaşlar ralliniz. iki yirmi altı stop olarak takip edilebilir. Alcatel kısa vade stop seviyeniz Alcatel'de arkadaşlar yirmi altı sıfır üç. yirmi altı sıfır üç üstünde kaldığı müddetçe sorun yok. Bu da hedeflerini geçmiş, günlüğünde üzerine atmış. Artık haftalık hedefine doğru yolculuk yapabilir. Bir arada yirmi dokuz otuz dörde takılma ihtimali var. Geçerse arkadaşlar otuz bir yetmiş dokuz. otuz bir yetmiş dokuz üstünde buna da tekrar bakarız. Diyoboya iki yüz haftalıktan desteğini aldı. Bakın yedi seksen altı çok güzel tatlı bir şekilde buradan yoluna devam ediyor. on beş dakikalık rallisi üzerine attıktan beri devam ediyor. iki saatlik zaten devamdı. Günlük hedef geçildi. Hiçbir problem yok. Haftalık hedefine doğru yolculuk yapmayı istiyor arkadaşlar. Aradaki direnciniz şuradaki tepeler on bir on üç. on bir on üçün üstünde kalırsa hedefiniz arkadaşlar on iki altmış sekiz ve on üç elli dört. on üç elli dört üstünde tekrar bakarız. Fibo çizmedim çünkü önünde Ichimoku hedefleri var. Uzatmak istemiyorum. Ama isterseniz onlara da ekstradan bakılabilir. Arada onlara takılır mı? Takılabilir. İzmir Demir Çelik haftalığın üzerine attı. Oturdu arkadaşlar. Bu hafta aşağıya gelmedi bakın. iki kırk bir stopunuz. Hedef çok yukarıda olduğu için buna Fibo çiziyorum. Ara Fibo, aradaki Fiboları görmeniz için şöyle bakın. Demek ki nedir? iki kırk altı üstünde kaldığında bunun arkadaşlar hedef seviyesi şu aradaki tepe. Bu bir. üç sıfır altı. üç sıfır altıyı geçerse hedefiniz üç elli dört, dört elli beş, beş otuz altı, altı on yedi diye gidiyor. Arada Ichimoku da söz konusu. Inveo bakın nasıl takılmış haftalığa çıkmış takılmış. Tekrar deneyecek. Tekrar otuz altı altmış yediye takılma ihtimali var. Hemen kısa vadeye geçelim. on beş dakikalıkta gördüğünüz gibi kısa vade rallisi devam ediyor. Günlüğün üstüne atılmış. Bunda da hedef sadece haftalıktaki şu dirençler arkadaşlar. on beş dakikalık stop seviyeniz söyleyelim. otuz kırk bir.
Hedef seviyeniz de otuz altı altmış yedi. otuz altı altmış yedi üstünde tekrar bakabiliriz. İsfin son zamanların rally kağıtlarından bir tanesiydi. İşgeo'nun etkisiyle yukarıya doğru çıktı. Bakın iki bin dört yüz seksen yediyi görüyorsunuz nasıl işliyor arkadaşlar burada. Bakalım geçebilecek mi? Burada zaten duruyor. Hatta onu da kaydedelim. Evet, iki bin dört yüz seksen sekiz. Bakalım üstünde kalacak bu. Evet, İsfin on beş dakikalık rallisi hala devam ediyor. Bakın çok tatlı bir şekilde. Korkacak bir şey yok. dört on dokuz kısa vade stop seviyeniz. dört on dokuz üstünde kaldığı müddetçe sorun yok. Dipten alanlar için söylüyorum. Yeni alacaklar için dört on dokuz alım bölgesidir. Günlükte hedef geçilmiş, haftalıkta hedef geçilmiş. Nereye takılmış? Ancak Fibo'dan görebiliriz. Çizelim Fibo'muzu. Şurası dip. Bakın Fibo'nun hangi seviyesine takılmış? otuz sekiz nokta iki, beş sıfır bire takılmış. O zaman beş sıfır bir geçilirse hedefiniz beş doksan beş. beş doksan beşten sonra altı seksen sekiz arkadaşlar. Evet, altı seksen sekiz. altı seksen sekizin üstünde de dokuz doksanı söz konusu olur. İsfin'den sonra Halkbank. Halkbank hala aşağılarda sürünmeye devam ediyor ama en azından on beş dakikalık rally devam ettiriyor bakın. Kısa vade stop bölgesi beş yirmi altı. Günlük geçilmiş. Haftalık, evet haftalık önemli bir dirençle karşı karşıya. Daha önceki tepesi ve iki yüz haftalık ortalaması beş doksan sekiz. Buradan satış yeme ihtimali olabilir. Ben beş doksan sekizin üstünde kalıcı olursa tekrar bakmayı tavsiye ediyorum. Şimdilik hedefi beş doksan sekiz. Teknosa, bu da iki yüz haftalıktan desteğinden tepkisini almış. Günlükler geçilmiş. on beş dakikalık rallisini bir bozmuş arkadaşlar. Bakın çok tatlı bir şekilde çıkıyormuş. Dün itibariyle bu, evet bozulmuş. Tekrar şimdi üstüne atmaya çalışıyor. Stop olanlar oldu. Bekliyorlar. Üstünde tekrar almayı belki. Eğer üstüne atarsa arkadaşlar alınabilir mi? Evet, alınabilir. Yani teknik bize bunu söylüyor. Alın demiyorum tabii ki, bunu unutmayın. Üstüne attığında tekrar takibe alınır. Gereken isteyenler alır. Haftalık hedefine doğru gider. Arada şu yataylar hedef olur. Şuna takılma ihtimaliniz var. Çiziyorum. yedi seksen iki. yedi seksen ikinin üstünde kalırsa da hedef dokuz doksan dört olur. Fibo neyse hadi uzatalım. Fibo'yu da çizelim. Fibo'ya takılma ihtimali var. Zaten oraya takılmış daha önce. Tam çizdiğim yerde yedi seksen dörtte Fibo'su var. Geçtiği zaman arkadaşlar şuradaki Ichimoku'ya gidene kadar dokuz doksan dörde arada dokuz onunu unutmayın.
Papil on beş dakikalık bakın ralli bozulmuş. Altına attığında arkadaşlar satanlar, şurada satanlar burada alıyorlarsa burada tekrar sattıklarında bakın çıkamıyor, görüyorsunuz. iki saatlikte bozulmuş, aşağıya doğru geliyor. dört saatlik dayanamamış. Günlük desteğine gelmiş Ichimoku. Eğer burası kırılırsa on yedi kırk iki arkadaşlar. Evet, on yedi kırk ikiden destek almış arkadaşlar Papil. Biraz ara verdim. on yedi kırk ikinin üstünde kaldığı müddetçe sorun yok. Buradan tekrar harekete geçebilir. Gidebileceği seviyede arkadaşlar önceki tepeler olur ama düzeltmeye takılabilir. Şöyle söyleyeyim bakın. Buradan kalktığında on sekiz yetmiş dört ilk direnç, sonra da on dokuz elli bir şeklinde dirençler yukarıya doğru gidiyor. Bunları not alırsınız. Ve son olarak Litfa. Ee, yeni bir operasyon kağıdı herhalde. iki yüz günlükten kaldırmışlar. Burada bir tek fiyat uygulaması olmuş. Ee, yeni kağıt bu olsa gerek diye düşünüyorum. Çalışıyorlar yine abiler. Hedefi ne olur? Bakalım. Hedefi arkadaşlar bakın beş altmış beşin üstünde kaldığı müddetçe hedefi altı seksen sekizmiş. altı seksen sekizin üstüne atarsa hedefler on iki sıfır dokuza kadar yolu var. Götürürler mi? Evet, isterlerse taşırlar. Örnek Asuzu'da gördük. Bakalım şu Asuzu'ya. Geçen gün sorulmuştu, analiz yapmıştık. O zaman da hedef vermiştik. Bakalım gitmiş mi hedefine, geçmiş mi, ne yapmış görelim. Şöyle bir hedef vermiştik. Bakın yüz bir yüz iki hedef demiştim o zaman için, görüyorsunuz. Üstünde kalmadığı için tekrar analize gerek yoktu. Buradan dönmüş. Şimdi aşağıya doğru iniyor. Sorulmadığı için incelemiyorum. Bu da bir operasyondu. Muhtemelen o da gerçekleşiyor. Şimdi Koza'yı alıyorlar sanırım. Kozalı. Hemen şuradan yükselen düşen tablosuna bakarsak bakın Kozal henüz tavan olmamış. Neyse, çalışmaya devam etsinler. Şimdilik görüntü bu. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.